Mert'cim nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın Safa?
Hoş geldin videoma. My video.
Hoş bulduk.
Şu ses yine mi olmalı? Neyse. Oğlum ban yemeyelim lan. <laughs> Gara bir dakika.
Yemeyiz ya. Deriz.
Arabayı kişiselle, kişiselleştir.
Ranked
Tamam ya arabayı. Umarım hızlıdır. Oo.
maç buldu.
Ha, iyi hayırlı olsun. Evet. Şimdi ben bayağıdır oynamıyorum oyunu. Acayip oynamıyorum hatta. O yüzden kontrollere alışmam biraz zamanımı alacak. Sen oynuyor musun Mert?
Ben arada giriyorum.
Arada yalnız. Her zaman. Of of of. Ama ben dokundum sağa. Geliyor mu? Geliyor mu? Hadi be, gelmedi. Ya aman ha. Anam bir... Mert.
Hı.
Koş. <laughs> Topu alacaklar.
Tamam bekle.
Geliyorum. Oba. Helal be. Hadi be. Kötü mü vurdum lan ben? <laughs>
Vallahi bilmiyorum. Ben görmedim. En son uçuyordum ya.
Ayarlar, ses, oyun sesi.
Abi girmiyor top ya.
Şu insanların sesi niye bu kadar fazla?
Onların sesi mi geliyor?
Ha, insanların, tamam, azalttım onları, tamam. Hayır, hayır, hayır. Ava.
Eh, son anda çıkardım.
Katılıyorum. O benimdi ya. Of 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 of. Vurur muyum? Vurur muyum?
Ah be.
Oğlum niye arkamdan geliyor?
<laughs> Oğlum kaleye gidiyordum.
Hayır. Hadi be. Ucuz ucuz atlattık. Ucuz atlattık.
Bir dakika.
Geliyor. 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 Topu geriye attım ama neyse. Kimse mi vuramaz abi topa?
Ya yapma ya. Tam vuracağım zaman.
iki V S mi yapaydık? Ne yapaydık bilemedim.
Hep açarım birazdan onu ama bu seferki basket sahasında.
Haydi be. Bende o D L C yok da neyse.
Zaten o D L C değil ki.
Değil mi? Allah Allah.
Onun bayrakları D L C.
Mert. Vuruyorum abi. Aa lan! <laughs>
Safa.
Kaç pingim lan var? Ana.
Nos'u kullan öyle yap. Benim kaç var? altmış. Senin nasıl seksen dört?
Ya ben aş- ev- evin Wi-Fi'yi aşağıda, tamam mı?
Sen üst katta mısın?
Evet, ben üst kattayım. Telefonun kullanıyorum Wi-Fi adaptörü olarak.
Ya yapma şunu ya. Bir dokunmasan gol.
Tamam tamam.
Adamda yalnız yıldırım var ha. Şey. Nos'u kullanınca yıldırım çıkıyor.
Oha. Hadi golümü.
Asist yap.
Oba. Ben asiste gidemedim galiba. Abi şu an sıfıra sıfır gidiyorum ha. <laughs>
Ben kalede kalacağım bu sefer.
Ha tamam, ben basa gaza gaza basıyorum. Gaz, gaza gaza.
Bas bas.
Woohoo. Oğlum. Niye ben bu kadar kötü oynuyorum ya bu oyunu? Abi cidden çok kötü oynuyorum bu oyunu. <laughs> Hoppa. Mert'cim. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim iyi. Top bu tarafa gelmesin de.
Bir sustun oğlum, ne oldu?
Gol. Adam yalnız ikinci golünü attı.
Yine yani biz daha çömez gibi oturuyoruz orada ya. Bir, bir duruma, benim duruma bakar mısın?
Ben kaleci.
Ben de bu sefer kaleci olacağım lan. Ben bu sefer kaleciyim. Hadi bakalım.
İyi tamam.
I am the kaleci. Hadi görüşürüz. Ana adam kaleci oldu. <laughs> Neyse. Arkamda adam var da neyse. <laughs> Salak.
Oyun kasıyor.
Kasıyor mu?
Aynen. Bilgisayar eski olunca.
Hayda. Oyunun arkası abi, boşver. Bir kaleci olmak ne kadar güzelmiş lan. Olduğum yerde duruyor.
Oo.
Piçlik yapayım mı piçlik?
Gol mü? Gol mü? Ah.
Piçlik yapayım mı?
Sen bilirsin. İstediğini yap.
Yapamadım ama olsun. Ka- kale boş yalnız, kale boş ha.
Yalnız adamlar gidiyor kalede.
Allahu Ekber. Oha. Gol olurdu lan o.
Ah be. Var ya adam tam beleşçi.
Oba.
Bak bak izle nasıl yiyor bak.
Tamam bakıyorum.
Bak şimdi bak bana bak. Bak bıraksa
O. Oha oha.
direğe çarpacak. Sonra içeri girecek yavaş yavaş. Ama yok adam bırakmıyor.
Ben yine kaleciyim.
Hey.
I am the kaleci.
O adamla havada çarpıştık.
Anam. Bir dakika kalmış.
Abi bir dakika ya benim.
Hayır. Aha top gidiyor. Top gidiyor top.
Nerede? Heh, aha.
Ben kendi, kendi kaleme atan kendi kale.
Abi benim F P S çok fena şu an. yirmi iki F P S.
Oha adamı o. Oba asit yapmışım. Asit yapmışım.
Oğlum yirmi iki F P S ne?
Ne bileyim oğlum. Bak az önce ne oldu biliyor musun? Adam önüme geçti bildiğin. Hadi. Bu sefer ben atacağım lan golü. Adam dört gol atmış. Gol atmış.
Ah be.
Hayır.
Yeme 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 yeme.
Hayır hayır hayır.
Hayır.
Hadi be.
Yetişemedim.
Geçmiş olsun. Ye abi seksen binden nefret. Aha yetmiş oldu. Ha, yetmiş iki. Telefonu aşağı alınca oluyor. Of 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 of. Bir dokunmuşum topa var ya. Piçlik. Ha, ana gol olur mu? Frez vur bakayım.
Olmaz mı?
Oba! İşte takım çalışması. Aradığım iş bu. Hoppa. Kanka bak. Ne yalan söyleyeyim, güzel attık bu sefer topu.
Aynen.
Güzeldi.
Hep o adam mı atacak? Azıcık da biz atalım.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Hadi yine yine aynı. Taktik aynı. Taktik of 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 of.
Ana. Topun yanından geçtim. <laughs>
Topa vurdum. Uzatmaya gider mi lan?
Yok oğlum ne gidecek? beş bir.
Uhu. Baba.
Tam da vuruyordum topa.
<laughs> Nasıl yapıyorsun lan onu? Ana böyle miymiş bu? Uhu.
Evet.
Çok güzel lan. Ana. Ne kazandım lan? Portal mı?
Oğlum ben de bütün şapkalar açık.
Bir dakika, şu kalkan mı onlar?
Evet. O kalkanlar işte değerse girmiyor mesela. Potanın üstünden atman lazım.
Ha. Ne güzel renkli lan top.
Hop. Tam içine.
Oba. Vay. Şimdi bana oradan asit veriyorsun. Tamam mı? seksen doksan. Oh çok güzel.
Lan nasıl zıplıyorsunuz lan oraya kadar hızlı?
İşte şey kullanıyor.
Lan.
Boost.
Lan kendi kalesine atıyor. Ama kalesi diyor.
Adamda Batmobile var.
Evet gördüm. Hadi.
Ya bari bu sefer girsin. Ben gidip şunu bir patlatmayı deneyeceğim. Olmadı.
Ben ortalıkta öylesine boş boş geziyorum ama. Mert klavye sesine aşık oldum.
Ben de. Zaten o yüzden aldım.
Vuramazsın. Aga ciddiyim, oynayamıyorum oyunu.
Abi ben Drogba'nın Helal.
<laughs> Hoppa. Bir dakika bir dakika, ben mi atmışım?
Evet.
Harbi mi diyorsun? Ana ben de okumuşum harbi.
Telefon çalıyor.
Ana şaka ya. Şaka gibi ya. Ha çok iyi lan. <laughs> Gol atmışım. Abi atıyor işte.
Şimdi.
Ya yüz yirmi yüz otuz ping nedir ya? C S'de olsa yandık ya.
Tamam. Ya C S'yi ben sevmiyorum. Bıraktım artık.
<laughs> Arkadaş ol, durduk yere ban yiyince.
Hiçbir şey yapmadım. Ne hile var ne bir şey.
Cidden benim ping bayağı yüksek ya.
Oğlum bizim burada Türk Telekom Fibernet şeyi var. Panosu var binada. Ne işe yarıyor hala bilmiyorum.
Bizde de hayır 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 hayır. Oh. Bisiklet vuruşu atmışım.
Yalnız ben kurtardım. <laughs> Öyle yazdı. Ve bir sayı daha.
Hadi girer mi? Girer mi? Girer mi? Girdi be. Oba! Yanlama keyif. Şimdi yüz pingime rağmen yüz pingime rağmen güzel oynuyorum yani şu an. Elim alış.
Ne yüzü? doksan iki.
doksan altı.
Ben de aynen. Şu an doksan altı.
Nasıl bu kadar yükseliyor zıplıyorlar lan?
Ya işte hem zıplamaya basıyorlar hem de şeyini kullanıyor. Boost'unu kullanıyor adam.
Ha anladım tamam.
O şekil.
Şimdi gol atayım mı? Gol atayım mı?
Vallahi atabiliyorsan at. İyi olur yani.
Üst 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 üste geldik yalnız. Hadi be. Oğlum kim icat etti lan bu oyunu? Var ya çok güzel oyunmuş. Girme, girmez. Atar mısın diyecektim de atarım, atamadım.
Lan. Of of of, bir dojluyorum var ya.
Vuramadım ya. Top nerede?
Orada.
Geliyorlar.
Lan. Vuramadım. Vuramadım. İçimde kaldı. Mert. Kazanacağız bu maçı. üç sıfır kazanırız ben söyleyeyim.
İnşallah.
Hoppa. Hayır.
<laughs> Atamadım.
Aa, za. Za.
Yalnız Safa. Adamla dalga geçiyoruz da biz de atamıyoruz şu an.
Ha. Ama olsun, biz öndeyiz. O o o. Hayır. Hadi be.
Afiyet olsun. Çarpıldık.
Şu profesyonel damgası falan, onları nasıl elde ediyorsun?
Seviye atladıkça. yirminci seviyede pro oluyorsun.
Ha.
otuzda veteran.
Hmm. Sen kaç seviyesin? otuz mu?
yirmi iki mi yirmi bir mi ne?
Ha, sen PlayStation'da hesap mı aldın orada? Yani hesap mı aktardın?
Yo. PlayStation'dakinde şey semi pro'yum.
Hadi be, bir dakika kalmış. O o o. <laughs> Gördün mü? Gördün mü?
Helal. Ben nasıl asist yaptım?
<laughs> İşte bu ya.
Ben dokunmadım ki. Aa, ben dokunmuşum.
<laughs> Abi ben bu kadar beleş gol görmedim. Gördün mü?
O nasıl bir şey ya?
<laughs> İşte bu ya. Ben bu arabayı sevdim. Ama vuramıyorum arabaya. <laughs> Topa yani. Mert, topu yükseğe çıkartıp oraya doğru atsak. Hadi be. Uf. Çok ballıyız ya. Bir taraflarımızdan bal akıyor.
Hoppa.
Biraz fazla abandım.
O biraz, o bal biraz şey oldu. Hoppa. Lan ne oluyor?
Ben çarptım.
<laughs> Uhu, patinaj patinaj. Za.
Geliyor bende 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 bende.
Maç bitti yalnız. Za.
Biz kazandık. üç gol atarak Safa birinci.
Şimdi zıpla aga zıpla, boşver. Oo.
Nasıl bak vida saçıyor.